Hepinize merhaba, sevgiler, saygılar. Bugün böyle sürpriz bir canlı yayınla sizle birlikteyiz. Neden birlikteyiz onu söyleyeyim. Aslında iki canlı yayın olacak. Birincisi exxen üzerine konuşacağız. Bu canlı yayın herkese açıktır. İkincisi ise sizlere exxen'e aldığımız, sohbet olduğumuz bir yayın olacak. Haberiniz olsun. Neden exxen üzerine bir canlı yayına girdim? Çünkü o kadar çok tartışılıyor ki sosyal medyada ve başarılı bir proje ortaya çıksaydı hiç haddim değildi, eleştirmezdim. Çünkü sonuçta ülkeye döviz kazandıran bir şey. Lakin yeni yılın ilk yayını evet. Lakin Exxen'le ilgili bayağı bir sıkıntı var. Yani ben bunu exxen vizyonsuzluğu diye. Vizyon TDK'ya göre ileriyi görmek. Şimdi ileriyi görmeye geçtim. Aslında buradaki sorun bugünü bile görememişiz ya. Yani Netflix'in <coughs> özür dilerim, Amazon Prime'ın muadili olacak bir şey üretiyorsun. Hatta YouTube'un ve onun daha ucuz, herkesi kapsayacak ve süper kaliteli olması gerekiyor ki ülkede döviz kalsın. Acun Ilıcalı'nın bir yapımını ikinci kez eleştireceğim. Toplam 4 senede. Çünkü insanlar buna para harcayacak ve harcadığınız para da az bir şey değil. Yani vizyonsuzluğu madde madde konuşmak istiyorum. Exxen'in bana göre vizyonsuzluk dediğim kısımdaki zaten majör sorun, büyük problem şu. Exxen 19 lira. Yani hiç 9 lira reklamlıyı falan geçeceğim. Kimse reklam izlemek için 9 lira ödemez. YouTube'u bugün ailece çok daha ucuza izleyebiliyorsunuz. Amazon yanılmıyorsam sohbete yazarsınız siz de. Birazdan Exxen'in kendi sitesini de açacağım. Üzerine konuşacağım. Amazon'un kendisi yanılmıyorsam 7.98 lira. Bende Amazon var. Amazon 8 lira. Ya bütün bunlar olurken şimdi Exxen'i de bir yandan yanıma getireyim şöyle. 8 lira, bravo. 19 liraya bir şey koyuyorsanız ortaya Netflix'ten, Amazon'dan daha iyi olduğunuzu söylemeniz lazım ve muazzam bir sunucuyla gelmeniz lazım. Özür dilerim ama hani çok desteklemek isterim de şu site hiç olmamış ya. Yemin ederim bak, front page kullanarak ben zamanla site yapıyordum ki front page eskiler bilir, Word'ün bir tık ötesiydi. WordPress, Joomla falan daha yenidir. Front page'le bundan iyisini yaparım. Ha Word'le de birazcık uğraşsan bundan daha iyisini yaparsın. Text editörle de yaparsın. Site çok kötü. İki, test edebilmek için size test edip de bu yayını yapabilip de sohbet edebilmek için üye olmayı da denedim. Kredi kartından çekiyor gibi gözüküyor. Sonrası yok. Sonrası yok. Gerçekten yok. Sonra puf.
Peki dün gece baktığımda yoktu, şimdi galiba gelmiş. Android ve Google Play'de ve iOS Store'da, Apple Store'da var mı uygulaması? Dün yoktu, bugün gelmiş ama onlar da bir işe yaramıyor. Çünkü ben mesela böyle şeyleri televizyondan izleyen birisiyim. Bende bir tane televizyon var. İşte ondan açıp aşağıdan Prime'da, Netflix'te ıvır zıvır seçiyorum. Yok, o da yok. Ne yapayım şimdi? Tableti kabloyla şeye mi bağlayayım? Chromecast ıvır zıvır mı yapayım? Ne yapayım? Ben ne yapayım? Çünkü Web 2.0'lı player'dan da çalışmıyor. Bütün bu sorunlar varken ben niye Amazon'un 2,5 katı ödeyeyim ki böyle bir şeye? Bu arada baştan söyleyeyim, bu proje tutar mı? Tutar. Şöyle tutar. Acun Ilıcalı diyor ki ben 900 milyon lira ödedim buna diyor. Büyük proje yaptım. Bu arada yurt dışına beraber işi ihale ettiği falan konuşuluyor. Türkiye'de hadi 9-19'daki arasında 15. 15 lira verecek 20 milyon insan bulursun. Baştan bunu söyleyeyim. Bu proje para kazandırır Acun Ilıcalı'ya. Neden? 20 milyon kişi Cola Turka'yı dener gibi gelip bunu bir dener. Bir 15 lira atar. 15 lira attıktan sonra sen zaten 300 milyon geri çıkarırsın. Gerçekten 900 ödediysen. Ve sonrasında da kredi kartını unutanlar çıkacaktır. Çünkü ben abonelikten ayrıl da bulamadım. Abone olduktan sonra abonelikten ayrıl da bulamadım. Ben bulamadım. Onu geçtim, zaten yıllık da para alıyor. Yani 200 lira ödersen bir yıllık, 20 lira ödersen aylık abone oluyorsun. 200 lira veren var. Bir başka konu, bunun içerisindeki içerikler yetersiz. Yani bu kadar ay uğraşıp 9 milyon lira ödeyip bunu yaptıysak yetersiz. Bir ay sonra ne olacak? 2 ay sonra ben Netflix'te bile izleyecek artık belgesel bir şey bulamıyorum. Ne olacak? Sonra ne olacak? Ben yıllık 200 lira ödeyeyim, tamam. Sonra işte bu vizyonsuzluk yani 3 ay sonra ne olacak? Konuşanların geçmişi yüklenmemiş gördüğüm kadarıyla. 2-3 video var. Web sitesinden başlayalım. Bismillah. Hocam diyeceksiniz çok acımasız girdiniz ama ya yani bu nedir ya? Yemin ederim bu nedir ya? Yani tamam, üye girişine geliyorsunuz. Üye girişinde bilgilerinizi yazıp hadi girdiniz bir şekilde diyelim. Sonrasında kredi kartının para almasında bir sıkıntı yaşıyoruz. SSL sertifikasına, site güvenliğine kesinlikle bakılmalı. Bu ne ya? Bir saniye dur. Şaka değil mi bu? Böyle bir şey burada var. Ama herhangi bir sayfaya gittiğimde inşallah bu ana sayfa diye çalışıyordur. 7 gün ücretsiz izle butonu buton değil. Niye var onu da bilmiyorum. Sitenin header kısmı yok. Onu da geçiyorum. Sitenin aşağısına indiğim zamansa bir footer kısmı var. Kaldırmışlar. Footer kısmı da yok. Çünkü footer kısmı kodlarla birlikte duruyordu. Şu an o da yok. Hakkımızda işte site kuralları ıvır zıvır aşağıda olması gereken hiçbir şey yok.
Yani tamam, al bunlara basınca uygulamalara da gitmiyor. Şimdi burada bir durayım ama acımasız olmamaya çalışayım. Normalde bir site yaptığınız zaman şunları Türkçe yapar. Bunlara tıklayınca da Apple Store'a, Google Play'e gidersiniz. Benim kafama takılan şey şu. Ya hocam çok mu eleştiriyorsunuz? Sen Acun Ilıcalı'sın. 900 milyon lira harcamışsın. Bir tane web sitesine iki tane uygulamayı son güne mi bıraktın? Yani gurur duymak çok güzel. İnanılmaz da saygı duyuyorum. Başarılı olsun, yürüsün gitsin, ülkeye milyar dolarlar kazandırsın. Lakin bu değil arkadaş, işte buna vizyonsuzluk deniyor. Yani linkler yok. 7 gün ücretsiz niye var buton çalışmıyor. Bu arada ben uygulamayı da çalıştıramadım. 7 gün falan ücretsiz izleyemiyorsun. Parasını ödüyorsun, izleyemiyorsun da. Sitenin güvenliğine çok, yani bir ürüne böyle konuşmak yanlıştır. Kimseyi yanıltmayayım. Ama birileri zorlasa bu siteyi hacklerler. Güvenlik sertifikası seviyesine birazcık bakarsanız anlarsınız. Şimdi ben buraya kredi kartımı, sanal kartımı verdim. Ya gerçek kartımı girsem mesela ürünü, yemin ederim bu suçtur. Bir ürünü paranız çalınır falan diye asla niteleyemezsiniz. Acun Ilıcalı'yı da bu yönden tenzih ederim. Sistemin kendisi, sitenin kendisi rezalet. Tabi burada konuşmamız gereken başka şeyler de var. Uygulama fecaat. Bilgisayarda yok. Kredi kartımı girdim, hizmeti alamıyorum. Dün akşam zaten kendiliğinden çöktü. Bu kadar az içerikle internete düşerse ne yapacağım? Çünkü ben kendi web sitemde bile, video eğitimde bile aman diyorum şifreleme falan bir şeyler yapalım da şu olsun da bu olsun. Peki çok basit soruyorum. Yani vizyonsuzluk <laughs> mantığıyla soruyorum. Ad soyad hatalı diyor. Siz de sorunları yazarsanız okurum. Ya yarın konuşanları Şeref Bey'i falan indirdiler. İnternete verdiler. Sonra ben bir yıllık üye olayım. Bir ay sonra, 2 ay sonra şimdiden korsanı var mı? Gerçekten mi? Hocam internete düştü diyor. Düştü bile deniyor. Yani ya bir şeyleri bir tık yani uygulama içinden yaparsan işte millet bununla uğraşmaz. Sen internet sitesi üzerinden bir şey izletebileceğini düşünüyorsan çok yanlış yerdesin. İnternetten izletirsen böyle gider. Bugün Netflix'in, söylüyorum size çok basit bir şey. Yani bunu dahi değilim, 50 gram beynimle söylüyorum. Netflix'in uygulamasından ekran kaydı almaya çalıştığınız zaman siyah çıkıyor. Print screen'le screenshot. Ha alırsın, her türlü kameraya çekersin ama adam en azından ulan benim Netflix'imin içeriği çalınmasın diye bir çaba gösteriyor. Bu bir çaba. Netflix varken bir screen recorder ekran kaydı çalıştıramıyorsun. Biz videoların bir tanesinde olan Netflix'teki bir diziyi bir eleştirelim diye bir ekran kaydı almaya çalıştık. Alamadık. Buradaki bütün içerikler birinci günü bak daha hani kick off day <laughs> santra yapıldı, içerikler internette.
Ha yine alacak birileri vardır. Sosyal medyaya baktım millet nelerden isyan ediyor diye. Bir kere HDMI kablo çekme işi rezalet. Ve en önemli konuya gelelim. Yani benim gözüme en fazla batan şey burada, çünkü bir özür dilerim ama kandırma görüyorum. Yani aldatma, dolandırıcılık anlamında diyorum, kandırma. Hasan Can Kaya YouTube kanalını kapattığında ertesi gün halen duruyor o yayın. Duruyor mu bakayım. Hiç de afaki de konuşmayalım. Konuşanlar. Konuşanlar. Şimdi bakayım duruyor mu? Evet bu. Telif yemeyelim. Acun'dan da Exxen'den de bir şey açmıyorum ki telif yemeyeyim Acun Ilıcalı'dan. Hasan Cankaya'nın bu videosunu eğer açarsanız o zaman göreceksiniz ki Hasan Cankaya şöyle bir söz söylüyor. Sizler de muhtemelen bunu dinlersiniz, bulursunuz. Bakın iftira atmıyorum, bunu izleyin. Hasan Cankaya'nın söylediklerini birebir hatırladığım kadarıyla %100 hatırladığım birebir söylüyorum. Dedi ki Hasan Cankaya, konuşanlara Acun Ilıcalı ile ilgili söylediği için burada söylüyorum. Acun Ilıcalı, kanal kanal dolaştım. İşte Netflix, Blue TV gibi şeylerin muadillerini söyledi zannımca. Hepsine gittim. Hiçbirinde dedi bir kuruş para, hepsi dedi bana öğrenci dostu olmadıkları için çok para vermelerine rağmen gitmedim. Çok iyi paralar verdiler. Acun Ilıcalı'nın yanına gittim. Üçüncü görüşmede biz benim alacağım parayı konuştuk. İlk iki toplantı saatler boyunca şunu konuşmuşlar. Öğrenciye nasıl ucuz ve dost olur? Doğru mu? Bir saniye. Ben eğer bunu uyduruyorsam buyurun izleyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Peki Hasan Cankaya'nın biz ilk iki toplantıda para konuşmadık. Üçüncüde Acun Ilıcalı'ya parayı konuştuk. Tek derdimiz şey olmasıydı. Öğrenciye ucuz. <laughs> Peki bir şey soracağım. YouTube, Spotify bunlar ortak hesaba izin veriyor. Netflix ortak hesaba izin veriyor. Adam başı 5 taneye böldüğün zaman düşen para kuş parası. Acun Ilıcalı ortak hesaba izin veriyor mu bilmiyorum çünkü sitesinde bunun hakkında da bilgi yok. Hasan Cankaya'ya şunu sormak lazım. Hasan Cankaya'ya da değil. Aslında ona da sormak lazım da. Öğrenci dostu olan tarafı ne? Çünkü 9 lira verip reklamlı izliyorum. Bu mu öğrenci dostu? Reklamı kaldırmak istersem 19 lira ödüyorum. Yine pahalı. 9 lira da pahalı. Exxen izin vermiyor diyorlar bak. Şimdi bunun neresi ucuz? Neresi öğrenci dostu? Bakın internette söylediğiniz şeyler dönüp dolaşır size yapışır. Kafanıza göre şey yapamazsınız. Ha ya öğrenci dostu diye sadece Acun Ilıcalı'yı seçtim. Asla para beni değiştirmedi. Para için geçmedim diyemezsin.
Diyemezsin çünkü hesap ortada. Bu videoyu izlerseniz ben oynatamıyorum telif yememek için. Orada Hasan Cankaya'nın bunu söylediğine %100 eminim. Eğer videodan kesmediyse, ama biz bunu daha önce de konuştuk zaten. Şimdi header'ı footer'ı olmayan bir sitenin bir diğer sıkıntısıysa internetten bir kesitten gördüğüm kadarıyla içerisinde player da kötü. Yani player dediğiniz şey, hocam diyeceksiniz ya player önemli mi? Hayır arkadaş. Asıl Netflix'i Netflix yapan şeylerden birisi veya Amazon Prime'ı bu artılar. Amazon Prime'da ben neyi seviyorum? Sahneyi dondurduğun anda o an ekrandaki oyuncuların ismi çıkıyor. Neyi seviyorum? Altyazı desteği çok güzel. Bu arada Exxen yurt dışından izlenemiyor bildiğim kadarıyla. Neyi seviyorum? Netflix kaldığım yeri hatırlıyor. Cihazdan cihaza anında geçiyor. Ya bu daha bir sonraki bölüme geçmiyor Exxen. Ne yapacağız? Bir sonraki <laughs> bölüme bile geçmiyorsak. Yani bunda şunu kabul etmeyeceğim. Özür dilerim ama ya arkadaşlar yeni çıkardık bunlar zamanla olacak diyemezsin. 900 milyon harcadıysan şu aylardır dizi çekiliyor. Aleyna Tilki 6-7 aydır setteymiş bilmem neymiş. Ya bunu 2 ay önce halledersin. 3 ay önce halledersin. Yani bu değil, en azından bu değil abi. Bir player, biz de yaptık bir tane player. Gittik satın aldık. Codecanyon.com'a girin. Zaten bu sitenin şablonu duruyor. Oradan alın koyun. Exxen kelimesine tamamen zaten karşıyım. Yerli milli platform yapıp sırf seks kelimesini çağrıştırsın diye özellikle Exxen'i seçmek kusura bakmayın bence etik değil. Sosyal medyada bazı gördüğüm başka şeyler var. Onları söyleyeyim size. Sitenin içerisinde <laughs> zaten PNG kullanılmasını eleştirmişler. PNG fotoğraflar var. Onları geçiyorum. Maalesef şimdi reklamların neye göre olacağını kimse bilmiyor. Şimdi muhtemelen YouTube'un yaptığı bir taktik var biliyorsunuz. Biz de bunlar yüzünden sizden laf yiyoruz. YouTube ne yapıyor? İşte reklamlar eskiden 10 dakikada 2 tane atabiliyorduk. Sonra 10 dakikada 3'e çıktı. Sonra 10 dakikada sınırsıza çıktı. Sonra 8 dakikada istediğin kadar. Gidiyor arkadaş, istediğin kadar reklam atıyorsun. Peki Acun Ilıcalı 9 liralıkta kaç dakikada bir ne reklam çıkacak? Ve yarın ertesi gün ulan 9'luklar geldi. 2 milyon kişi oldular. Azıcık reklamı abartalım. Azıcık. Yani Acun Ilıcalı kendi programlarında enfes reklam alıyor. Herhalde buna kimse karşı çıkmaz şu anda. Bir başka mesele, yani şeyi bilmiyorum. 9 liralık insanları 19 liralıya nasıl ittirecekler?
Bir nefes gidiyorum, kusura bakmayın. Vaktinizi az çalmak için. Bir baktığım yönde başka bir şey, ben abonelik iptal etmeyi henüz bulamadım. Zaten üye olmak çok zor. Eleştiri şu konuda çok fazla. Sihirli Annemi <laughs> izleyenler yazmış. <laughs> Sihirli Annemi niye izliyorlar? Zerre fikrim yok, yemin ediyorum. Sihirli Annemi izleyenler demiş ki görsel efektler şeye göre daha kötü. Yani 10 yıl önce biten Sihirli Anneme göre daha kötü. Yani aynı kalitede iş çıkartıyorsan o iş öyle olmuyor maalesef. Şimdi isimler kötü mü değil. YouTube'dan devşirme isimler var. İşte Enes Batur, Orkun Işıtmak, çeşitli isimler geliyor buraya. Lakin bu isimler kendi kitlelerini getirir mi? Şunda getirir. 9 lira verip ya da 19 lira verip bir yıl boyunca kalacak yaştaki insanlar gelir. Ama bazı isimler kendi kitlesini, yani ilk duyurulan işte Hasan Can Kaya gibi kendi kitlesini bir parça küstürdü. Eğer ki gerçekten öğrenci dostu, ha şu hamleyi bekliyorum Acun Ilıcalı'dan. Yarın ertesi gün çıkıp bu tepkileri okuyor çünkü çok iyi biliyorum. Ekşi Sözlüğü şurayı burayı. Yarın ertesi gün çıkacak, adım gibi eminim. Diyecek ki işte ilk başta amatör aksaklıklar şu oldu bu oldu. Hadi Ocak ayı boyunca pandemiden dolayı evdesiniz. Hadi bakalım işte Exxen'i ortak hesap yapıyorum. 10 liraya 5 kişi girebileceksiniz. Şu an bazı kozlar bekliyor. Neden? Çünkü ilk başta muhtemelen şunu masada konuştular. Durun şimdi 9-19 çıkalım, gelecek tepkiye göre discount, indirim sunarız. Sevgililer Günü 14 Şubat böyle şeyler için iyi taktiktir. Ya biz katıl butonunda 5 lira isterken, eğitim verirken bir kıvranıyoruz ama tabii ki Exxen'in içerisinde nasıl zayıfladım, Survivor seçmeler. Şimdi bazı programlar kusura bakmayın ama şişirme şimdi nasıl zayıflarımın zaten TLC'de 1000 tane versiyonu var. Sihirli Annem <laughs> bilmiyorum kitlesi olur mu? O adam oldun mu zaten YouTube'da Mesut Can Tomay'ı vesaireyi izlemek istiyorsan git orada izle. Hani Netflix karşısında Netflix'in Amazon'un iki katı pahalı bir şey olarak sunacaksan olmaz. Film görmedim. Yani film görmedim derken dünyadan alınıp getirilen bir film yok. Zeynep Bastık çok <laughs> böyle sohbeti nasıl diye ölmediğim bir insan. Öleni vardır illaki. Onun kitlesi gelir. Talk Show'da Enis Arıkan belki başarılı olacaktır. Karşısında öbür tarafta Kaan Sekban duruyor. Galiba Beyazıt Öztürk de buraya gelecek. Çizgi film olarak bir tek Kral Şakir var. Çocuklara demek ki burası hiç hitap etmeyecek. Netflix'in çocuk paketi, Amazon Prime'ın çocuk paketi, YouTube'un zaten çocuk içeriği apayrı bir olay. YouTube'dan gelen katarsisler vesaire, bunlar ne kadar süre aynı kalitede içerik üretmeye devam eder bilmiyorum. Ama zaten burada gördüğümüz içerik sayısı 15 falan galiba. Evet, 15. Hepsi bu.
Şimdi böyle bir işe giriyorsanız ve bunlar zaten şu anda <laughs> internet üzerinde yayıldıysa özür dilerim ama çok geç. Yani benim haddime değil Acun Ilıcalı'ya yayıncılık fikri verecek derdim demeyeceğim. Çünkü internet Acun Ilıcalı'nın bilmediği bir dünya. Acun mu bilmem ne komu açarken de aynı hatayı yaptı. Büyük bir beklentiyle açıp siz izlesene gibi platformların bu ülkede battığı bir durumda kalkıp da bu kadar reklam yapıp bu kadar büyük bir vurmayı beklerken işte mesela Orkun Işıtmak'a 2 program yüklenmiş. Kirli Çamaşırlar, Şanslı Şanssız. Şimdi Orkun Işıtmak bunları yaparken kendi kanalında ihmal etmeyecektir. 3 tempoya yetişirse ki bunlar önceden çekildi, satıldı vesaire diyeceksiniz. O zaman YouTube kitlesi küsecek ki Hasan Can Kaya'da aynı şeyi gördük. YouTube kitlesi küstü. Maalesef. Bir başka hikaye, kesinlikle en başta söylediğim şey, TV uygulaması olmayan bir şey. Yani ofiste 2016 model bir televizyon var. 2016 model televizyonda Netflix çalışıyor arkadaş. Artı bambaşka bir şey soracağım. Bu sitenin kullanıcı sözleşmesi, iletişim izinleri, bilmem neler falan, onlar niye patlak? Ben tıklıyorum, hiç cevap almıyorum. Bunlar önemli şeyler. Web sitesi yapıyorsanız kafanıza göre yapamazsınız. Ben tıkladığımda sunucu yanıt vermiyor diye gidiyor. Yani sunucun uygun değilse biz video eğitimi öğrencilere deli gibi açtık. Birçok üniversite izliyor. Sunucu çökmüyor. Yani buna CDN mi diyeyim yoksa git Türkiye'den Natro Hosting'le mi anlaş diyeyim, ne diyeyim? İstiyorsan YouTube'a yükle, <laughs> gizli yayınla buraya ama bu şekilde olmaz. Yani serverda bir sıkıntı yoktur belki ama akıllı TV'lerde bilmem ne de bu iş böyle yürümeyeceğine inanıyorum, üzgünüm. Tüm bunların içerisinde sizden de gelen sıkıntılar vardır. Onları da seve seve zaten yorum bölümüne yazarsınız. Lakin ben Acun Ilıcalı'yı ilk öncelikle tebrik ediyorum. Yerli, milli, Netflix, YouTube gibi bir şey düşündüğü için. Ama ne düşündüğünü bilmiyorum. Çünkü Netflix, Amazon Prime'a rakip olduysak televizyondan izlenebilmedi. Kase kadar tabletten izleyemem. Zaten ailece izleyemezsin. Yani evde var 4 kişi diyelim. Nasıl izleyeceksin? Herkes sıkışalım mı istiyorsun? YouTube'un da bu arada zaten televizyonda uygulaması var. YouTube'a rakip oluyorsan da o zaman YouTube'dan kişileri aldığında orada bırakmayacaksın. Bugün talk show işte, yani şu anda kim var? Maalesef buraya gelen isimlerde 2-3 tane büyük isim de var. Yani Tabii ki Haluk Bilginer büyük bir isim ki Demet Hanım'la yaptıkları son pek olmamıştı ama neyse film. 9 kere Leyla kötüydü. Kötüydü, ne diyeyim şimdi, yani birisi başarılı bir oyuncu değil. Çok dünya çapında büyük bir oyuncudur Haluk Bilginer. Kötüydü. Burada biraz fragmanlardan izleyebildiğim kadarıyla söylüyorum. Bir İhsan karakteri vardı. Onun güçlü ses efektlerini, konuşmasını, vurgusunu kullanmış ve tutar. O izlenir ama internete düşmüş. Yeni platformlar girdi. Gain girdi, bilmem. Zaten Blue TV vardı. Pu TV vardı. Bunlardan öteye gidip ya bir Ar-Ge yapacaktın abi. Bir Ar-Ge yapacaktın ki bir tık öteye gidesin. Ha, ne olacak? Ben tahminlerimi de söyleyeyim. Öylece toparlayayım. Benim tahminim de şu bu işin içerisinde. Muhtemelen ileriki günlerde ya filmler katılmaya çalışılacak işin içerisine ya da bir parça farklı fikirler düşünülecek. Onlar da indirimlerle bilmem neyle gidecek. Umarım ki Acun Ilıcalı başarılı olur. Umarım ki bir adım ötesinde bu işin Netflix'i, Amazon Prime'ı diz çöktürecek enfes bir proje çıkar. Ama şu anki içerik zayıf. Sunum, teknoloji tamamen zayıf. Kredi kartımı sanal kart kullandığım için mutluyum. İnşallah evler böyle bir ay boyunca izleyecek bir şeyler bulur. İdare eder. Ben söyleyeyim, ben Acun Ilıcalı'nın devşirme program sistemini sevmiyorum. MasterChef Junior'dan bir umutluyum burada. Belki izlenir diye. Orada da şöyle bir şey var. MasterChef Junior'da Amerika'daki versiyona baktınız mı çocuklar adını bile söyleyemediğiniz yemekleri, enfes şeyleri yapıp bırakıyor. Burada fragmanına bakıyorum. Çocuğun bir omleti, bir krebi havada iki çevirmesi 4 kez gösterilmiş fragman. Yani bu işte, yani biz bunu satacaksak bu da bir sezon gider. Survivor Junior. Survivor Junior, <laughs> MasterChef Junior. İnşallah Acun Ilıcalı başarılı olur. Başka da bir şey demiyorum ama ben Acun Ilıcalı'nın bu projesinin vizyonsuz olduğunu düşünüyorum. Vizyonsuzluktan kastım ileriyi görmemek ama bir yıl önce de ileriyi gördüğünde iyi düşünülmüş ama 3 ay önce ileriyi gördüğünde maalesef çalışmamış. Üzgünüm. Şimdi burada yayını bitiriyorum. Birazdan bir canlı yayın daha açacağım. Orada da sizleri alıp fikirlerini alacağım. Gelin bir de sizin genel fikirleriniz üzerine sohbet edelim. Ben Haluk Tatar. Yayına katıldığınız için yürekten teşekkürler. Bu video genele yayınlanacaktır.